Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hun Enerji, Yenilenebilir Enerji Üretim A Ş'nin halka arz dağıtım bilgileri hakkında bilgilendirme yapacağım sizi. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve bu tür videoların gelmesini istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayınız. Hemen Hun Yenilenebilir Enerji ile ilgili bilgilerimize geçiyoruz. Hissemiz eşit dağıtım yöntemine göre dağıtım yapılacak. Yaklaşık yüz otuz milyon lot sayısı var. bir nokta sekiz seksen iki T L'den halka arz olacak. Halka arzın toplam büyüklüğü iki yüz otuz altı milyon altı yüz bin T L olarak açıklandı. Halka arzın kullanım yerlerine bakacak olursak yüzde altmış yüzde yetmişini yurt dışı ve yurt dışı yenilenebilir enerji sektöründe geliştirme yatırımlarında kullanacak. yüzde otuz ve kırkını ise şirketin bağlı ortaklarının işletme sermayesi ihtiyacında kullanacak. Bilançosuna geçecek olursak iki bin on sekiz yılında kurulan e, Hun Yenilenebilir Enerji Üretim A Ş e, iki bin on dokuz yılı iki bin yirmi iki bin yirmi bir ilk dokuz aylık verilerine göre bilançosunda şu şekilde. Dönem varlıkları her e, yıl yükselmekte. İşte dokuz aylık verilerine göre baktığım zaman yüz altmış üç milyona kadar yükselmiş. Duran varlıklarında ise e, onda da bir yükseliş e, artıyor ve bu, buraya baktığımız zaman duran varlıklarındaki artışın büyük e, öne çıkan payı ise her yıl e, şirket yeni santraller e, kuruyor ve bunun sayesinde de bunlar e, da artış olduğu göz-, gözlemliyoruz. Kısa vadeli yabancı kaynaklarında da her yıl artmakta. Bu da işte yatırım yaptığında e, yatırımlarını kısa vadeli ve uzun vadeli yabancı kaynak kullanarak e, burada yatırımlarını arttırmış. Öz kaynakları ise yine aynı şekilde e, hem yatırım yapıyor hem de kazandığı e, gelirle, elde ettiği gelirle doğru orantılı olarak da öz kaynağı da artmış durumda. E, burada net işletme sermayesinde e, kısa vadeli yabancı kaynakları, uzun vadeli yabancı kaynaklarını e, kullandığı için de burada e, eksi şeklinde. Zaten e, halka arzın amacı da bu net işletme sermayesini, borcu tamamen e, sıfıra indirmek olacak. Gelir tablosuna geçecek olursak iki bin on sekizde kuruldu demiştik, satışı yok kurulumdan dolayı. E, iki bin on dokuz yılında ilk e, satışlar gelmeye başlamış altmış yedi milyon gibi. iki bin yirmi yılında seksen dokuz milyona yükseltmiş. iki bin yirmi bir yılında ise yüz on iki milyon olarak gerçekleşmiş ilk dokuz aydaki verilere göre. Faaliyet karına baktığımızda yine iki bin on dokuz yılında on altı milyon, iki bin yirmi yılında yirmi milyona yaklaşmış. iki bin yirmi birin ilk dokuz aylık verilerinde de on dört milyon gibi bir e, kar elde etmiş. Net kar ise iki bin on dokuz yılında sekiz milyondan iki bin yirmide dört milyona düşmüş. iki bin yirmi bir yılında ise iki yüz doksan milyona kadar çıkartmış. Satışlarının e, detaylandırdığımızda e, Hun Yenilenebilir Enerji Üretim Şirketi'nin faaliyetlerinde güneş enerji santralleri, hidroelektrik santraller ve biyo enerji santralleri gibi santraller mevcut. Bu santralleri baktığımız zaman iki bin on dokuzda sadece güneş enerjisiyle başlamış. iki bin yirmi yılında işte hidroelektrik santrallerine de adım atmış ve iki bin yirmi bir yılında da üç santralde e, de, de ayrı ayrı satışlarını devam ediyor. E, ve bunlara da yatırım yapmaya devam ediyor. Yani büyük pay şu anda yüzde yetmiş üçte güneş enerji santralleri olarak gözükmekte. Tabii iki bin yirmi iki yılındaki faaliyetlerinde, yatırım faaliyetlerinde yine aynı şekilde e, bütün projeleri üç projesinde de olduğu görülüyor. Ve e, esas noktaya gelirsek bireysel eşit dağıtım yöntemine göre yapılacak e, başvurularda e, toplam kişi sayısına bağlı olarak e, lot sayısı ona göre dağıtım yapılacak. Burada tabii ki e, her zamanki yaptığımız gibi elli bin ila işte iki yüz elli bin arasında katılım olursa e, ne kadar tutar ve lot e, dağıtımı olacak bunu görmekteyiz. İşte e, son üç e, hissenin katılım sayısını da burada sağ tarafta işte Rainbow ve işte P C ve Miatek'in e, katılım sayılarını da buraya not olarak ekledim. E, ortalama olarak yüz yetmiş sekiz bin ila iki yüz kırk bin arasında bir katılım olduğu son eşit dağıtımlarda bu şekilde gerçekleşmiş. E, biz de bakacak olursak işte yüz yetmiş beş bin ile iki yüz elli bin arasında e, yani bin üç yüz elli iki ile dokuz yüz kırk altı gibi bir e, rakam ortalama e, dağıtım olacağı gözükmekte. Tabii ki bu tamamen katılım sayısının fazlalığıyla ya da azlığıyla alakalı. E, uzun zamandır eşit dağıtım yapılmıyordu. E, bundan dolayı e, katılımı şu an zaten biz de merakla bekliyoruz. Siz de katılımlarınızı yaparken bu kişi sayısını, katılım sayısını öngörerek e, hem fazla baş, parayla başvurma yapmadan minimum tutarda, e, ortalama tutarda başvuru yapmanız e, sizin açınızdan daha iyi olacaktır. E, şöyle de, özet olarak da halka arz dağıtım bilgilerini şöyle paylaşacak olursak, e, <clears throat> eşit dağıtım yöntemi olacak dediğimiz gibi iki gün başvuru gün sayısı, halka arz başvuru saatleri on otuz ile bir arasında, buna dikkat edelim. on beş on altı Şubat tarihlerinde yapacağız. Halka arz fiyatı bir nokta seksen iki T L ve iki yüz otuz altı milyon altı yüz bin T L'de halka arzın büyüklüğü olarak e, söyleyebiliriz. E, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. E, burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. E, yine her zamanki gibi videolarda yorum yapabilir. Bundan sonraki videolarda e, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.